İstanbul'da bir parkta gençlerin amlı sikli konuşmalarına şahit oldum ve şaşırdım kaldım. 9 tane lise son sınıf olduğunu tahmin ettiğim genç, üçü kız, ikisi bunlardan sevgili. Birbirlerine diyorlar ki getir lan onu orospu çocuğu. O diyor ki vermiyorum lan, bunu verirsem anamı siksin. Öteki diyor ki ananı da sikeceğim, seni de sikeceğim. Öteki diyor ki la daha sen bu kızı sikmedin. O da diyor ki sana ne oğlum, sana mı soracağım? Diyor ki ben olsaydım şimdiye kadar sikerdim. O kız diyor ki kes lan sesini piç diyor. O diyor ki konuşma kız orospu diyor. Böyle kızı öpmeye çalışıyor. Öteki kız ona tokat atıyor. Birisi belinden sarılıyor. Öteki kızlar gülüşüyorlar. Gel la buraya diyor, gelmiyorum diyor. Gelmezsen kalkar seni de sikerim, seni sülaleni de sikerim diyor. O da gidiyor ki hadi sik diyor, kafayı da ötekinin burnuna kadar uzatıyor. Ben dedim şimdi birbirlerine girecekler. Girmediler arkadaş. Bu diyalog sürdü, sürdü, sürdü ve en sonunda da kalkıp birlikte yürüdüler gittiler konuşarak ve sikişerek, bağırışarak, analarına, avratlarına küfrederek. Doğan Cüceloğlu'nun bir hikayesi vardır. Karadeniz'de bir mekanda bir garson yaşlı amcaya tokadı geçirmiş. Herkes bir harekete geçmiş, ne oluyor filan. Yaşlı amca demiş ki sen bu tokadı vurduğuna göre ben bunu hak etmişimdir. Bir sebebi vardır. Bu gençlerin de bu duruma düşmesinin bir sebebi vardır. Bu sebebi siz biliyor musunuz? Ben çıkamadım işin içinden arkadaşlar. Bu kadar üst üste küfürlü diyaloğu ben hiç hayatımda